Dün geyik olayı çok soruldu. Ben de açıklamak zorunda kaldım. Aslında zaten açıklayacaktım ama daha kısa ve erken açıkladık. Arkadaşlar şimdi bu konuyu şu şekilde kapatalım. Şimdi ezoterizmde arkadaşlar, yani kadim ilimlerde ya da ruhsal plan sizinle iletişime geçtiği zaman ya da bir topluma mesaj vereceği zaman arkadaşlar, bu mesaj genellikle hayvanlar üzerinden ya da göksel işaretler üzerinden arkadaşlar ya da bütün toplumun her bir ferdinin görebileceği şekilde verilir. Buna örnek arkadaşlar, örnek veriyorum. Diyelim ki bir toplum savaşa girecek ya da benzer bir şey olacak. Buradan zaferle sıkıntısız bir şekilde çıkacaksa arkadaşlar, genellikle jaguar, pars, aslan tarzı varlıklar görülür. Benzer durumlarda da arkadaşlar, hani şöyle söyleyeyim size, daha farklı. Yani biraz mitolojiye inerseniz görülen varlıkların ya da ruhsal planın size ne anlatmak istediğini daha iyi idrak edersiniz. Şimdi Türkiye'de Kemalpaşa ilçesinde yaralı geyiğin görülmesi olayına gelelim. Bu çoğu insan için normal, sıradan bir olaydır. Geyik avcılardan kaçmıştır, ayağı kırıktır filan, cart curt yani. Ya onlar için çok önemli değil. Zaten onların da yaşaması gereken birçok sınavları olduğu için, hani biz sınavları geçtik demiyoruz arkadaşlar. Onların henüz bu algıya gelebilmesi için yaşaması gereken birçok şey vardır. Bu sözüm ya da bu geyikle ilgili olan açıklamam bu olaylara bakış açısının bu şekilde olan insanlar için açıklıyorum. Dinlediğiniz için de teşekkür ederim. Arkadaşlar birincisi, geyik mitolojide Türk milletini temsil etmektedir. Aynı Bozkurt'un temsil ettiği gibi. Geyik de Türk milletinin bir özelliğidir. Bu birincisi. İkincisi arkadaşlar, geyiğin ayağının yaralı olması, bir fabrikaya sığınması ve bunun İzmir Kemalpaşa'da olması. İkinci sebeplerinden bir tanesi de Türkiye'nin yakın bir süreçte sıkıntı yaşayacağını göstermektedir. Yani atalarımız, ruhlarımız, yani bizim ata ruhlarımız, ruhsal plan bize diyor ki çok kısa bir zamanda, belki bu bir ay, bir iki ay bilmiyorum, Türkiye diyor bir sıkıntı yaşayacak. Ve bu sıkıntı sonucunda arkadaşlar ayağın yaralı olması da Türkiye haritasının üst kısmını, Karadeniz'i baş gibi düşünün. Ayak kısmını da alt gibi düşünün arkadaşlar. Ayak kısmının yaralı olmasını da o bölgede bir yer. Yani muhtemelen Hatay gibi olabilir. Öyle söyleyeyim size. Sonrasında arkadaşlar bu ikinci mesaj. Üçüncü mesaj da geyiğin Kemalpaşa ilçesinde görülmesi. Ya bunlar tesadüf değildir, tamam mı? Geyiğin Kemalpaşa ilçesinde görülmesinin manası da arkadaşlar. Diyor ki bak bir sıkıntı yaşanacak. Ama diyor sizler bu sıkıntıyı aşabilmek için Kemalpaşa'ya, yani Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kuruluş reçetesine gitmek zorundasınız diyor. Ama burada şöyle bir sıkıntı var. Diyor ki siz buna gideceksiniz öyle ya da böyle. Fakat diyor bunu hemen anlamayacaksınız. İşte Hatay olarak yorumladım. Hatay sıkıntıya düştükten sonra diyor bu algıya geçeceksiniz. Ya da sıkıntılar baş gösterdikten sonra, yani siz bu sıkıntıları yaşadıktan sonra diyor Kurtuluş reçetesi olarak bu yola döneceksiniz diye. Şimdi şöyle diyebilirsiniz. Biz zaten o yolda değil miyiz falan diye. Bilmiyorum arkadaşlar. Yani ruhsal planın vermiş olduğu mesaj bu. Ve arkadaşlar gelelim son mesaja. Geyiğin vermiş olduğu son mesaja ya da ruhsal planın vermiş olduğu son mesaja. Son mesaj da şu. Geyik arkadaşlar bir fabrikaya sığınıyor. İşçilerin olduğu bir yere. Burada ruhsal plan diyor ki Türkiye'nin kurtuluşu hani siyasetten şundan bundan medet ummayın. Yine diyor özünüzden, içinizden. Siz diyor kurtuluş sizsiniz. Yani halkın bizzat kendisi. Burada fabrikaya sığınmasındaki amaç halkın bizzat kendisi. Kurtuluş sizsiniz diyor arkadaşlar. Yani buradan şunu anlayabiliriz. Muhtaç olduğunuz kudret damarlarınızdaki asil kanda mevcuttur. Oradan buradan medet ummayın demeye getiriyor. Benim geyikle ilgili düşüncem, yorumum budur arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese günaydın arkadaşlar. Bir de kapatmadan önce bir şey daha söyleyeyim. Arkadaşlar biz biliyorsunuz şeytani ritüellerle ilgili bir şey yapmıştık. Bu geçen Ayasofya'nın üstünde uzaylılar geldi demiştim. Negatif saldırılar olduğu zaman. Arkadaşlar bakın ben daha önce de söyledim, bunu tekrarlayayım. Negatif saldırı olduğu zaman, göksel bir savaş olduğu zaman ben bu savaşlara gitmiyorum arkadaşlar. Ama başka bir savaşçı ruh bu savaşlara gidebilir. Ben gitmiyorum. Gitmememin sebebi de kişisel bir tercih değil. Herkesin farklı bir görevi var. Herkesin farklı bir metafizik alemde, örnek veriyorum, işlevi var. Ayrıca şöyle bir şey söyleyeyim. Bazıları kalkıp ya işte çok büyük saldırı var, buranın desteğine ihtiyacı var gibi saçma sapan yorumlar yapanları görüyorum. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Dua edebilirsin. Bak dua edebilirsin. Ama buranın desteğine ihtiyaç var. Siz olmazsanız olmaz gibi muhabbetlere girmeyin. Bu çok farklı yerlere gider bu söz. Ben size söyleyeyim. Yani bir söz konuşurken eğri oturun hani doğru konuşun derler ya. O duruma getirin. Bir de 7 Ekim arkadaşlar, yani pazar günü negatif enerji zaten bir süredir vardı. Şeytani enerji. Bu şeytani enerji zirveye çıktı. Bunun zirveye çıkmasıyla birlikte o gün müdahale edildi. Zaten o gün müdahale edildiği günün ertesi günü o gün frekanslar spiritüel olarak da çok yoğundu. Müdahaleden sonra yavaş yavaş enerji düşmeye başladı. Mesela şimdi olduğu gibi. Bak şimdi şu an düşük demiyorum. Ama dolunayla birlikte artacak. Mesela bugün 9 Ekim arkadaşlar 19 ve 29 Ekim'lerde mesela enerji daha çok daha yoğun olacak. Mesela bu ayın sonuna doğru. Dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Günaydın diyorum.